Zinde kalırsın.
Bana bak.
O O zaman buraya gel.
Uy, ne oldu?
O zaman buraya gel. O zaman buraya gel dedim. Buraya gel dedim. Oğlum buraya gel dedim sana. Buraya gelmiş. Buraya gelmiş. Dur ya bak. Oğlum ne yapıyorsun iyi?
Anasını, anasını belirttim.
Sen ne yapıyorsun? Oğlum ne yapıyorsun ya?
Anasını belirttim.
O zaman.
Oh, belime kapat.
Kaç K kalmış lan?
Oh, ayağım. Oh. Ayağımı çabuk.
Oğlum şurada kaç kalmış ya? Vallahi kimse atmıyor, ayıp ya.
Ayağım.
Son 6.5K Yiğit.
Ayağımı öğrettim, ayağım acıttın ya.
Döverim ha. Döverim getir.
Ayağım. Dur.
Son 6.5K beyler.
Oh. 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 Ah. Ağzını nerede lan?
Aura Salih abi punk hesabım varsa. Dur bir dakika, bir dakika dur bir. Bir şeyler diyorlar, dur ya. Abi punk hesabım varsa ben sana lite hesabımı versem sen de bana punk hesabını versen demiş. Kardeşim lite hesabına bakmam lazım.
İşte abone
Aura Salih bakmam lazım kanka. Sen önce bir takip et de. Oğlum bak. Yiğit.
Hadi seveyim.
Kanka sen hesabına bakmam lazım. Tamam. Bir de PUBG hesabım o kadar iyi değil bak benim, ona göre diyeyim de. Ne demiş? Zaten takipteyim demiş kral. Yonca elmas varsa atabilirsin arkadaşlar. Bir paylaş ikonuna basalım.
Bir kokuluyorum ver. Benim
Kankam sen ben bak oda kodu verdim. Bak, oda kodu veriyorum tamam. Oda koduna gelsen eşyalarını birazdan göstermeye başla. 143 673 06.
inşallah.
İçine gideceğiz. Attım. Kanka buraya gelsen ben sana bekliyorum tamam. Rizo, o Rizo Bey siz gelir misiniz ya? Hoş geldiniz Rizo Bey. Sen.
Yok. Ciddi mi?
Tamam adam akıllı. Beni delirtme. Adam akıllı. Tamam dur bir. Aa dur dur, çekil çekil, şarj ver çekil. Oğlum şu... Oğlum vallahi şarjı kapanır benimki. Ya ne yapan ya? Abi şunu bir çıkarsana ya, delirtme adamı.
Yiyorum baba.
Oo Rizo Bey hoş geldiniz Rizo Bey. Bir sus bir. Oğlum bak sus, ben bir koyacak.
Sarı bakır.
Rizo Bey.
Ağzına kırmızı.
Rizo da Bey gelmiş. Oğlum ben sana Rizo. Aa dur lan, özür Rizo kanka, hakkını helal et. Bak Rizo çok karıyorsun diye öyle yapıyorsun demiş. <laughs> Yöneticilik görmüş Rizo Bey, al kanka. Kanka Rizo yayını paylaş lan. Scarlet, Kar, AWP, UMP. Davalarda bunlar var. Oğlum bu çocuğun hesabı iyi de.
Hangisini? Hangisini?
Ejderhanı.
Hani göstersin.
Gösteriyor da yani bence iyi, boş boşuna. Benim PUBG Mobile hesabı çok kötü bence. Uçak araba desenini söyleyecek. Giriyoruz oğlum. Kimler var? Yanındaki arkadaşlar mod isteyenler mod yazsın. Ona göre bakacağım.
Hesap iyi bu arada.
Allah daha ne demek, dur bir.
O güzel.
Barış amına banım kaldır Rizo'da. Bilmiyorum kanka. Bilmiyorum lan nasıl attım ben, ne ara attım.
Hayır, sen atmamışsındır. Başkası atmıştır. Senin kaldırdıysa.
Ne demek BC'de kart alacağım. Popüler ne demiş kanka, hesap banlı yazı yazmıyor. Yazmıyor. Yazamıyor. Ben de iyi modum. Mod mu var ya.
Ban falan yedim.
Beyler yayınıma geleceksiniz. Yoncanız elmasınızı açacaksınız. Yani bakacağım ben size. Öyle onay vereceğim. Öyle. Bundan sonra böyle.
Böyle.
Bundan sonra böyle.
Böyle yapmayanın ellerini, anasının ellerinden öpeceğiz.
Anasını takıma davet etsene ben demiş. Neredesin sen kardeşim? Abi bizim yeni klan vardı, ona isim kart alacağım. Veremem ki oğlum, olsa veririz de. 1.96 BC'cim. Olsa veririz kankam, yok ne yapalım.
Ediyorum.
Aga be, aga be, aga be.
Aynı isimle git. Kalana.
Aga be, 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 aga be, aga be. Aga be, aga be, aga be.
Hesap güzel yalnız ha.
Güzel. Ya orta derecede güzel bence.
İyidir. Kaskları gösteriyor. Kaskları göstersene.
Kim yayında oğlum ya? Rizo mu yayında? Kim yayında oğlum? Bir şey anlamadım ki dediğinizden.
Maskeleri şeylerden gözüküyor. Evet. Görüyor.
Rizo şu an yayında mı? Kim yayında oğlum? Bir şey anlamadım dediğinizden. Rizo yayında, şu oyunda mı lan bakayım bayım. Rizo neredesin? Rizo.
Hesap bayağı iyi var. Saçma.
Oy ben. Abi iyi, ben kötü demiyorum.
Bak hesapta geçmiş.
Ben Zeynep ablam burada adminim.
Hesapta eski sezonlar
Ne diyorsun? Kim kim olmuş oğlum? Bir şey anlamadım ya. Ben oyuna başlayayım da kafa düzelsin.
Kask. Dur dur dur, çanta desenlerini gösteriyor, dur.
Ne demiş? Ben Rizo, Zeynep ablan adminim sende. O Rizo. Rizo, Zeynep abla ben de admin tabii ki de oğlum. Ne oldu, Zeynep abla öldü mü?
Nimo Reis'e miymiş?
Rizo.
Reis'e miymiş?
Yan hesabı açıp kandıracağım değil mi?
Oğlum Rizo bütün şeylere gidiyorlar.
Beni garanti o banladı dedi.
Nereye görsem.
Sen Rizo hesabında şu an banlı mısın? Dur bakayım bir.
Aa, banlamış. Hemen banı açalım. Açtık. Açıyoruz. Açamadım. Açıldı.
83 gün banım var demiş. Kanka niye o banlasın da ne oldu, kavga mı ettiniz? Bekle bakayım bir. Oğlum ben seninle banlı açtım mı şu an? Bir dakika bir daha bakacağım. Oğlum ben veremiyorum ki. Kanka yönetici eklek. Seni açamıyorum kanka. Rizo banını açamıyorum seni ben.
Abla açması lazım herhalde.
Ablacı ceval bilaci lıvlaci lıvlaci lıvı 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 yok lan. Ben inşallah olsun diyorum.
Oğlum az doğru yaz Rizo. Ne demiş? Yok lan bana şart olsun. Şart. Şart. Aman akım Rizo senin Türkçe hocanız.
Şaka olsun diye herhalde.
Rizo senin Türkçe hocan var ya. Anladı sen kankam. Yok lan bana inat olsun diyedir.
Ne diyor?
Beni kimse banlayamaz yayınında. Çünkü ben Nimo kullanıcısıyım.
Beni de banlayamazlar.
Gerçekten bak beni banlamaya bir çalışsalar banlancısıyım.
Beni de banlayamazlar.
Gerçekten bak beni banlamaya bir çalışsalar banlayamazlar ha.
Banlayamazlar. Beni de banlayamazlar.
<laughs> Sen gerçekten. Gerçekten banlayamazlar lan. Vallahi diyorum bak.
Banlayamazlar biliyorum ama ben. Sen banlamaya çalışsan kendi kendini. Gerizekalı ya. Yazdım da.
Hayır oğlum beni normal şeyde banlayamazlar.
Nasıl şeydi?
Kimse banlayamaz beni. Gerçek diyorum bak.
Nasıl?
Banlayamaz oğlum.
Nimo geçmişinde.
Beni kimse her yayını hangi yayına gireyim gireyim. Kimse beni banlayamaz oğlum.
O zaman anasını. Niye de?
Vallahi bak benim Nimo'da şeyim var oğlum, anlaşma var böyle.
Niye? Oo, var.
Aa, istesem ben kapattırırım. Hesapları kapattırabiliyorum.
Kapattır. Anasını. Seninkini kapattırsan da Zeus muydu neydi?
Oğlum sen neymiş kavga ettim falan. Aa, <laughs> Allah Rizo. Oğlum tamam lan neyse ya, bu çok boş yaptık. Açamıyorum kanka bana, ben ona bir ara geldim açtırmaya çalışayım. Rizo kanka sen niye yayını kapattın lan? Ben kapattınca sen de üzülüp sen de mi kapattın?
Senin yüzünden. Yan yana kaldı.
Yayındaki arkadaşlar. Oğlum bu ne ya, yayın boş geçiyor benim bir gün ha.
Yan yana
Şuraya bir oda açacağım, 5 milyon kişi o yayınıma girer.
boş gidiyor.
2,5 milyon da takip eder. 2,5 milyon takipçi artık. Uf. Gel yayınıma. Ne demiş, gel yayınıma dıt dıt yapayım belanı. Vıcı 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 vıcı. Oğlum başım ağrıyor. Bir de sen niye dedin anlamadım kanka. Sen niye dedin anlamadım ben. Niye beni dıt dıt yapıyorsun falan anlamadım olayı. Gel yayınıma vıcı vıcı.
Ana o kadar şey söylüp
Gel yayına vıcı vıcı vıcı.
gel yayına söyle.
Vıcı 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 vıcı. Gel yayına vıcı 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 vıcı. Lan oğlum yemeğin yedim.
Kurumuş boğazım bekliyorlar.
Aga be. Kanka Rizo eski sevgilini gezdirmeye mi gittin? Sus bir. Yanarım yandıkça yanarım yanarım.
Kimle bozmuşlar lan?
Ya ha git bir sus ya.
Ya Rizo banlayabileceğini düşünüyor mu kanka beni? Sen Rizo beni banlayabileceğini düşünüyor mu kanka? Ya abi şurada şey oldu ya. Amına koyayım telefon şarj dışarıda takayım derken. Merve Gür hoş geldin, aleykümselam. Ah, ah. Oğlum beni öldürdü.
Şu hesabı güvenmişim son.
Emir at at ya beni tutsaydın demiş. Kanka kim öldü? Kim uçtu? Ben bir şey bilmiyorum kanka. Ben sadece yaptığım orada şarj aletini takmaktır. Kes lan.
Ye.
Oğlum dur. Ya Yiğit dur bir oğlum bak döverim.
Tost makinesi gibi ezerim lan kafanı böyle. Ne ezerim lan?
Aa, oğlum ne yapıyorsun?
Sen hayırdır oğlum benim mahallene. Yavşaklık yapıyorsun oğlum, böyle yapıyorsun.
Nimo'dan bir tane yonca geliyor. Nimo'ya teşekkür ediyoruz.
Limon!
Merve Gür hoş geldin kardeşim. Bir takip et. Yonca elmasın varsa dersin bizi mutlu edersin. Sus bir. Oğlum. Git vallahi oğlum. Ya bak git yendim. Bak git bir daha yemin ettim bak. Bak bu hesap sana vermem bak. Bir dur bir.
Neden lan?
Bir dur bir ya.
O hesap ne oğlum? Cumhurlar.
Gerizekalı.
Ejderha hesabı.
Yo o hesap falan değil, Nimo hesabı.
Benim de kalpim var.
Ha, hakkım var çok var. Baksana şöyle yapıyor. Cü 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 yapınca hakkın oluyor.
Yo yo.
Demiş kanka BC veriyor musun? Ne BC'si lan? Kanka ne için? <laughs> Ama ne iş çok iyi biliyor akşam. <laughs>
No. Ha, XG'de alacak geldi.
Beyaz beyaz. Oğlum bir susmuyor oraya yayın benim de yayın var diyor susmuyor.
Babalca.
Bir sussa yayına baksa yayına da bakmıyor. Odayı ben açıyorum hep zaten.
Odanın birini boşa gönderdin. Benim paramdan gitti o.
Ben 10 tane oda açtım, 9 tane açarım.
Ona geçtim. Boşa gönderdin mi sen birini? Senin şeylerinden.
Ya vallahi çeneni s**tim şimdi ya.
Göndermedin.
Oğlum bak sus bak.
Sonra benim oda benim şeyime geldi mi?
Oğlum.
Direkt ben 12 kişiyle başlayıverdim.
Git. Oğlum bağırıyorum bak.
Bilerek başladım.
Bağırıyorum. Bağırıyorum.
Ah.
Bak bağırıyorum bak. Adam akıllı.
Sana ne ya?
Bıktım.
Yapacağım şimdi.
Arkadaşlar yeni aç kapı yapacağım. Yeni başını değiştireceğim. Hemen bir dakika bekleyin. Oda açacağım.
Odamı yine tableti şarjdan çıkarttın değil mi? Niye takmıyorsun Barış abi?
Arkadaşlar aç kapı yapacağım. Merve Gül kanka teşekkürler takip için bir dakika bekleyin, aç kapı yapacağım. Yayını başını değiştireceğim. Oda açacağım. Bekleyin hemen. Bekleyin. Hızlıca bekleyin. 1 2 3.